Muhalefetteki gelişmelerle devam edelim şimdi. yirmi sekiz Şubat İttifakı beşinci kez yuvarlak masada buluştu. Ama adaylık krizi çözülebilmiş değil. Çünkü aday ismi yine konuşulmadı.
Bu kez akşam yerine öğle vakti toplandılar. Yuvarlak masa etrafında beşinci kez buluştular.
Beşinci toplantının adresi bu kez İyi Parti Genel Merkezi. Genel Başkan Meral Akşener misafirlerini kapıda karşılıyor.
Menüyü ev hanımları hazırladı. Yemekler genel merkezin karşısındaki restoranda yapıldı.
Kuzu güveç var efendim, Erzurum usulü. Bulgur pilavımız var. Zeytinyağlı olarak yaprak sarmamız ve e, piyazımız var. Tatlı olarak da baklavamız, dondurmalı baklavamız var.
Toplantıda eski sisteme dönüş değerlendirildi. Parlamenter sistemi geri getirmek için hazırlanan raporlar, anayasa ve yasal düzenlemelere ilişkin çalışmalar ele alındı. Aday krizi yaşanan yirmi sekiz Şubat İttifakı'nda kimin aday olacağı meselesi yine sonraya bırakıldı. Aday ismi bu toplantıda da gündeme alınmadı. Toplantı sonrası ortak bildiri yayınlanması bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.